Arkadaşlar Tom kediyi öldürdü.
Konuşamıyorum. Tom kediyi öldürdü.
Bu da İbrahim. Çok gerginiz bizim eve çünkü iki hafta boyunca orada nohut ne varsa yiyordu. İlaç aldık iki kere, ölmedi. Sonra ablam çığlık attı, balkona girdi fare.
Bisiklet benim aklımda.
Oradan babam aşağı attı. Şimdi de merdivenlerden çıkmıştı. Gene fare indi buraya geldi.
Babam iskeleti yok aslında, bisiklet almaya gitmişti.
Tom'a Tom Bilal.
Babam bisiklet yok.
Tamam.
Aslında bisiklet alacaktı.
Tamam tamam.
Lan sen krampon mu giyiyorsun?
Verdi.
Sonra Tom geldi, İbrahim'in kedisi. Var ya, ikide bir böyle böyle tokat atıyor.
Tam öldürecek. Bir tane abi kaçırdı.
Kaçırmadı, hala orada.
Orada da orada, orada bir deliğe girdi.
Hem o bir tane abi de bunun amcası.
Oha!
Değil deden.
He dede.
Kanka.
Hadi yarışma yapıyoruz.
Siz hiç baktınız mı sizin evin altındaki şeye, yuvasına?
Yarışma.
Ee, evet bu
Ne yarışması?
Fare gördünüz mü orada?
Ne yarışması başlıyor?
fare bir tane vardı.
Yumurtası.
Yumurtası yoktu.
Sektirme yarışı. Ama görebiliyor musun?
Celal tamam dur ben indireyim su.
Bu kadar yeter.
Tut şunu. Beni göster, tut.
Arkadaşlar bakın benim abim var.
Ya bilgi ver ya.
Burada bisiklet yapıyor. Ne güzel işte, voleybol öğreniyor.
Baba.
Bakın şöyle bisiklet.
Ben voleybolu biliyorum ama oynayamıyorum.
Şöyle bisiklet.
Irmak. Bu da abi.
Yapma.
Arkadaşlar.
Yapma. Biliyor ama oynayamıyor.
Ne oluyor? Yapsın istediğin kadar yapsın.
Ya biliyorum.
İstediğin kadar yapsın.
Nasıl? Tahta oynuyor tahta.
İstediğin kadar. İstediğin kadar yap.
Oynayamıyor.
Arkadaşlar Irmak topu kaçırıyor. Şimdi o sıradaki oynamaz Irmak'ı yakalayacağız. Topu kaçırıyor. Lan burada in, düşersin. O arkadaşlar gördüğünüz gibi şu kadar yerden indi Celal.
Oy.
Hayır oradan inemezsin. Hele oradan in. Hele bak. Bu yokuştan in bak ben ne yapıyorum.
Bu yokuştan.
Hayır. Hele buradan in bak. Buradan inersen babama söyle.
Ne olacak ki?
Oğlum düşer.
Buradan
Oradan oradan inersen.
Parmaklarınla. Parmak.
Lan biraz bizi çek.
Aa, buradayız.
Burada.
Bu benim kanalım değil.
Bu da değil.
Kimin İbrahim'in kanalı bu.
Evet benim kanalım da var.
Benim de var. Ama gerçek hayatta.
Göster.
Bak mesela
İşte benim de gerçek hayatta kanalım var.
Ama benim tablette kanalım, tabletim de bozuldu.
sen de kapat. Gördün mü?
Hafızam doluyor çünkü sana.
Tamamdır arkadaşlar. Artık bunları sil. Ee, oğlum ben niye konuşuyorum ki? Sileyim hepsini. Deneyeceğim. Arkadaşlar hafıza dolduğu için bu son videomuz. Şu an iki dakikası geçmiş. Tam tam on iki dakika olduğunda kapatıyoruz maalesef.
Hafıza dolmadı.
Gör Neyse.
Bu arada YouTube'a gönderdiğinde silebilirsin.
Hadi İbrahim gel.
Tamam.
İbrahim
Kanka
Biliyorum ben.
gel.
hafıza doldu mu gerçekten?
İbrahim.
Doluyor kanka.
İbrahim.
Ha.
Benden çekmeye devam edelim.
Hadi gel.
Ay ay ay.
Ya çekil.
Hadi video.
Ya hayır kanka. on iki demiştim.
E ne yapacaksın ki? Arkadaşlar boşuna şey yapıyor. Yani bekliyor.
Kaç?
Evet.
Arkadaşlarıma boşuna.
Sen bak böyle
Sürebilir miyim?
Şimdi olmaz.
normal oturmuş gibi.
Birazdan.
Ha bak oluyor. Şöyle.
Arkadaşlar I S O var.
Celal
Şey versene bir onu.
şey Celal Celal bitince binebilir miyim?
Sen bisiklet al.
Tamam.
Bisiklet ben değilim almam gerekiyor. Çünkü bisiklet benim.
Ben maaşı maaşı şöyle yap.
Yo benim. O Celal'im vallahi yemin ederim ben ona hediye ettim.
Böyle yap. Tamam.
Öyle değil.
Ama ilk önce abinindi.
Neyse söyleme.
Ya ver.
Bu ne?
Neyse.
Ben ne bileyim.
Abime yeni bisiklet alacak.
Vitesli mi?
Abime yeni bisiklet alacak.
Vitesli
Vitesli.
Bak havadan atabiliyorsun.
alabilir miyim? Kaç jant?
Ama bir tur şuradan
Aferin.
He?
bir tur.
Kaç jant?
Böyle devam. Ya okuyordu yapıyordu ben de.
Ben ne bileyim.
yirmi dört alsınlar.
Ya İ- İbrahim daha bitirmedi ki bu.
Sürsün bir tur ama bir tur.
Ben de süreyim mi?
Sürme. Senin bisikleti ben benim hakkım o. Allah Allah.
Cagamoto başkanı tüm ortamı var kadar.
Kanka kaç jant alacaklar?
Ya. Ya. Bisikleti ben daha görmedim. Babam ile
Annem gördü.
Hadi.
Tabii voleybolu bilmesi kolay.
yirmi dört jantsa çok şanslısın.
Niye?
Çünkü benimki gibi olacak.
Hadi bisikletimi alabilir miyim?
Seninki kaç yaptı?
Yok. Ben süreyim ben süreyim.
yirmi dört.
Orta varka, orta varka.
Bir tur.
Vaklatena.
Dur.
Ver.
İbrahim. Bak şuradan bir tur. İbrahim bakın. Şimdi sana ben normal atacağım. Yetişebilir misin?
Yok.
Yapma.
Be.
Kanka.
Ya bir dur yaz ver ya. Ver.
Hadi. Versene ya. Ayak hadi. Ya ben ayak da ben ayak da
O ne la?
Arkadaşlar bugün bunu inceleyeceğiz.
Top deyince aklıma ayak geliyor.
Çok güzel görünüyormuş arkadaşlar. O kadar güzel ki.
Bu sefer yapamıyorum ya.
Bu gerçek çil mi?
Bilirsin. Elim kayıyor. Tutuyor. Elim kayıyor.
Arkadaşlar yazın çilleri varmış. Keşke benim de olsa.
Şimdi ben sana hilesini göstereceğim.
<laughs> Çok yakışıklı.
At şimdi bana şöyle at. Şöyle normal at.
O köpeğe bak.
Hayır öyle değil.
Hangi köpek?
O köpeğe bak.
Şöyle.
Dur lan. O cins mi?
Böyle normal at. Bak böyle at ama.
Köpeğe bak. Evet cins.
Öyle değil.
Lan he yok benim köpek değil.
Böyle gibi at. İşte. Sana şöyle kapalı. Evet. Hayır biraz yukarıdan at.
He.
Bak İbrahim sürebilecek mi?
He. He he.
Ben de süreyim mi ilk önce?
Irmak ben ne yapayım? Ben ona izin vermiyordum. O iyiydi. Çünkü onu sen süremiyordun. Hayır. Tamam. Sen bisikletine kalmadın. Hadi hadi hadi.
Ben senin bisikletini aldım.
Ya diye.
Gel gel. Benim.
Ay, iki tuştan bir var. Irmak. Ya sen, sen diyordun ki bisikletin sür dedim.
Uy.
Ay iptal ettim diye Abdül, Abdül sordu diye. Ah, tamam.
Bilal.
Çeksene beni. Arkadaşlar uzun zamandır bisiklet.
Havalı. Hava kapalı. Sürmüyorum sonunda sürüyorum.
Fren yok, fren yok. Hadi.
Celal bu saat.
Hava kapalı. Ama bir de lollipopu vermiyordu. O. Ben sana lollipop vermedim mi? Sen gittin aldın. Lollipop yerken bu da benden alıp
Evet Irmak bana da vermemiştin.
Arabam bitti.
ben de verme. Çünkü onu da Abdullara vermiştim.
Kapıyı kapalı.
Abdul Abdul.
Onlar bana veriyordu.
Ben de sana veriyordum.
Evine parti bile yapıyordu. Daha doğru ya. Sen, sen de benim evimde parti yapmışsın ben.
Tamam ben de şurada vermiştim sana.
Hava kapalı.
Hatta o paraları da annem size verdi.
Biliyorum hep birlikte yapmıştık.
Ne niye şey yapıyorsun? Biz de kavga ediyorsun lan.
Hatta zam zor babamdan gizli gizli şey yapmıştık. Annem izin vermişti, babam vermemişti. Ya da ahirino tenevahlasati.
Ama annemin de sözü var.